Kimse.
Alkışlamasa da.
Tekrardan herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Yanmış herkes bence heyecanlı bekliyor muydu bizi?
<laughs> Kesinlikle bekliyordu.
Ben öyle inanıyorum.
Ben de.
<laughs> Bugünkü konumuz ne?
Yetenek sınavları.
Yetenek sınavlarına
Nasıl hazırlandık?
neler yaptık?
Neler hissettik?
Hangi okullarda neler yaşadık? Okul adı vermeden.
Vermeden lütfen.
<laughs>
<laughs> Beni kimseyle uğraştırmasın <laughs> boş.
Of, gerçekten ya. Zaten o sınav stresinden sonra.
Evet. Benim bir de tekrar var biliyorsun. Ben tekrar gireceğim arkadaşlar.
Evet, tekrar geliyor. Evet. Biz zaten birinci videoda kendimizden bahsettik. Neler yaptığımızı anlattık. Artık kim olduğumuzu bence biliyorsunuz.
Semiha, Konservatuvar sınavlarına nasıl hazırlandın?
İlk mi senem mi, ikinci senem mi, üçüncü senem mi? Hangisi?
3 seneni de böyle güzel bir şekilde bize anlat.
<laughs>
Bizi bilgilendir, olur mu?
Anlatayım.
Buna ihtiyacımız var çünkü.
Evet. Arkadaşlar şimdi hepiniz sınavlara hazırlanıyorsunuz. Bu video en azından bir nebze olsun. Umarım ihtiyacınız olur ve bu video sizin biraz da olsa ihtiyacınızı giderir diye düşünüyorum.
Umuyoruz, evet.
Konservatuvar sınavına nasıl hazırlandım? Ben 3 sene önce bir konservatuvar hazırlık kursuna gittim.
Hı hı.
Diğer kalan 2 senemde kendim hazırlandım. 3. senemde sadece bir hoca buldum kendime ve bir ay kala sınavlara parçalarımı gösterdim. İlk senemde Federico Garcia Lorca'dan Kanlı Düğün oyunundan Gelin'le girdim. Dram parçamdı. Komedim açık hale, neredeyse ardına kadar açık. Antonio. Dario Fo, Frank Rame'nin oyunundan. Çok da severim bu arada.
Bırak vursun diyorsun.
Aynen, gelinden bırak vursun diyorum.
Bırak vursun.
<laughs> Hep de öyle dedim. Ya şey olayım falan çok içti. Ben bütün özelleri denedim. Her özelde böyle bırak vursun, bırak vursun, bırak vursun. En son sınav bittikten sonra böyle dalga falan geçmeye başladım. Bırak vursun falan yapmaya başladım.
Peki parçanı benimsiyorsun değil mi?
Fazlasıyla.
Fazlasıyla.
Yani çünkü ya analiz yapıyorsun tek tek. Benim bir de çalışma stillerim var işte kendimce. Karakter analizi çıkartırken orada ne olduğunu anlamak için o karakterlerin her birini farklı bir karakterle sahne sahne bölüyordum çünkü.
Tabii ki.
Benim o yüzden işte dramlarım bu şekildeydi. İlk senemde böyle oldu. İkinci senemde tekrar ben gelini çok sevdim bu arada.
Hı hı.
Ya gelinle ben çok bağdaşmıştım.
Sen 2 sene zaten gelini yaptın.
Zaten 2 sene gelinle girdim. Sadece komedilerimi değiştirdim.
Sonra 3'te de bir artık değiştireyim dedin.
Aynen 3'te değiştireyim dedim. Bu arada 2 senemde gelinle girmem de gelin parçama çok güveniyordum. Zaten hani kazanamadığımdan değil, kazanıp gitmedim. Ama biraz daha dedim ki deneyeyim. Ben çünkü biraz ya devlet ya burs istiyordum.
Hı hı.
Ondan kaynaklı olarak biraz denemek istedim. Tabii o dönemlerde farklı işler yaparken bir yandan konservatuara hazırlamak aşırı efor isteyen bir şeydi ve bana çok keyifli geliyordu.
Evet.
İlk senemde böyle şey falan hani bedenimi kullanmayı, sesimi kullanmayı, diksiyon çalışmaları, artikülasyon, rabarbarara, berere bere falan tarzı şeylerle böyle değişik şeyler yapmak çok hoşuma gidiyordu. Karşımdaki insanlarla küçük küçük egzersizler yapmak, onları tanımaya çalışmak, parçalarımdaki karakterleri bir şeylere benzetiyor olabilmek, onu içime alabilmem çok uzun sürdü tabii ki.
Evet.
Sonra ikincisi, şimdi komedi çok zor bu arada. Ben onu açık samimiyetimle söylemek istiyorum. Ben komedide çok zorlandım Yağmur ya.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten komedi her yiğidin harcı değil aslında baktığında.
<laughs> Evet.
Ya böyle deyip şey yapmak istemiyorum da. Yani komik olma durumu herkese yakışan bir şey değil bence.
Ya evet. Bence komiklik zaten başına gelmeyen şeye gülmek gibi bakıyorum ben biraz.
Şu aslında. Şimdi o komikliğin bir dozu var bence.
Evet.
O şeyi tutturamayınca ya çok utanç verici oluyor. Saçma sapan bir şey çıkıyor ortaya ve insan utanıyor gerçekten izlerken de.
Evet, evet.
Ben bunu çok yaşıyorum. Bazen kendimde de çok yaşıyorum. Ben böyle bir şey söylüyorum. Diyorum ben bunu niye söyledim ya? Utanıyorum kendimden, anladın mı?
Değil mi? Keşke öyle demeseydim ya falan.
Keşke öyle demeseydim falan. Ya komedi o yüzden bence dramdan da zor geliyor bana.
Evet, evet. Ya dramda bir duyguyu aslında birçok yerde yaşıyorsun. Zaten ben karakterlerimi çalışırken o duyguları kendi hayatımda nerelerden aldığıma bakıyorum.
Evet.
Sadece sonrasından farklı bir analiz yapıyorum. Dramaturjisini çıkartmaya çalışıyorum. Bu süreçlerde biraz sağ olsun hocalarımın buradan love diyorum. Onların desteklerini çok gördüm. Arkadaşlar bu arada evde de hazırlanabilirsin ya.
Ben de tam onu soracaktım biliyor musun?
Evet.
Hani herkes bir yere mi gitmeli? Bir hocayla çalışmalı mı? Yoksa kendi başımıza da halledebileceğimiz bir şey mi bu?
Ben 3. senemde bu arada 2 ile 3. senemde kendim hazırlandım. Sadece işte tiyatro bölümünde olan birkaç arkadaşım vardı. Onlardan destek aldım soru eşliğinde.
Evet.
Bir de onları izlettim. Son senemde bir ay kala bir hocamı buldum. Buradan ona da sevgiler, saygılar.
Bir ay kala.
Evet, bir ay kala.
Çok iyi.
Çünkü artık bir yerde öğreniyorsun. Yani esnemek, sesini kullanabilmek, ses çalışmaları yapabilmek, nefes egzersizleri yapabilmek. Çünkü oyuncunun bedeni senin de söylediğin gibi enstrümanı. Gerçekten oyuncunun bedeni enstrümanı.
Onu ben söylememiştim.
<laughs> Hocalarım söyledi ama sen bana hatırlattın tekrar.
<laughs> Geçen videoda evet ben söylemiştim. Evet.
Oyuncunun bedeni enstrümanı. Bedenini kullanabilmek, çirkin olmaktan korkmamak. Asla tipolojik bir şeye gerek yok. Yani mesela o yüz esnetirken falan çok çirkin hareketler yapıyoruz işte falan yapıyoruz ya.
Ya zaten bence nasıl göründüğünü düşünürsen onu aktaramazsın karşıya ya.
Çok hiç önemli değil.
Şu an çirkin miyim?
Tabii tabii.
Acaba hani çok mu ucube duruyorum falan.
<laughs> Geçecek ya oyunculukta hiç ya falan yani.
Onu geçeceğiz bence. Ya geçmemiz gerekiyor yani.
Öyle hazırlandım. Sonra işte ben özellerin hepsini denedim. Birkaç özel dışında buradakilerden hepsinden %50 aldım. Sınavlarda neler yaşadım? Arkadaşlar çok olumlu sınavlara girdim. Jüriler tarafından çok gülerek karşılandım. Çok kendimi iyi hissettiğim noktalarım da oldu. Ama tabii ki olumsuz şeyler de yaşayabiliyorsunuz. Çünkü bir yerde psikolojik dayanıklılığınızı da ölçmeye çalışıyorlar.
Yani söyleyeceğim şu aslında benim, bir komedi bir dramla giriyorsunuz. Bazı okulların yönergelerine mutlaka bakın. Yönergelerde şu olabiliyor. O parçayı istemiyorum diyor. Bunun nedenini de öğrendim bu arada. Nedeni de şeymiş, oyuncunun kendini ifade edebileceği tam bütünlükte bir oyun olmadığını düşündükleri içinmiş.
Öyle yazıyor zaten, aynen. Kendinizi gösterebileceğiniz parçalar olduğunu düşünmüyoruz falan diyorlar yani.
Aynen. Bazı okulların kendi yayınladığı şiir listesi var bu arada. Oradan da bir şiir seçip şiirle girebilirsiniz.
Evet.
Şimdi şöyle bir komedi, bir dram, bir şiir, bir şarkı, bir de ses sınavına giriyoruz. Bu tek ses, çift ses.
Bence bunların hepsi yine bir ceplerinde durmalı ama bu arada.
Tabii tabii.
Yani okulun istediklerinde yazmaz belki.
Aynen.
Şarkı yazmaz mesela ama %100 vereceklerdir sana. Şarkı söyle derler mesela. Bir sesine de bakalım.
Tabii ki.
Çünkü oyuncunun sesi de çok önemli. Yani bu sadece şey olarak değil.
Aynen öyle.
Ha, iyi şarkı söylüyor mu da değil. Ya bu insan sesini kullanabiliyor mu?
Evet evet.
Diyafram biliyor mu mesela yani.
Tabii ki. Ya okulda öğreneceksiniz çoğunlukla şey. Çünkü biz de hemen hemen bazı şeyleri okulda öğrendik. Ama şu çok önemli Yağmur. Bir komedi bir dram seçerken aslında bazen dramı komedi de oynatabiliyorlar.
Değil mi?
Mesela o da var.
Şey diyor mesela, atıyorum çok böyle dramatik bir parça.
Evet.
Diyor ki bunu mesela dedikodu yapar gibi anlat, arkadaşına anlatıyormuş gibi diyorlar.
Evet. Gibi şeyler olabiliyor. Yani bunları deneyimlediğim için söylüyorum bu arada. Mesela bir okulda şey yaşadım. Hani bir sandalye verdiler bana. 3 dakika boyunca konuşmadan bu sandalyeyi kullanıp durum ve duygu anlatmanı istiyorum dediler.
Doğaçlama yap.
Aynen, hareket, doğaçlama tarzı şeyler yapılabiliyor. Arkadaşlar jürinin kararına bağlı böyle şeyler.
Evet.
Sizin bu arada sınavda parçalarınızı çok uzun süre izlemeyebiliyorlar. Yarıda kesebiliyorlar.
Evet.
İlk cümlende kesiyor. Ben bırak vursun deyip tamam yeterli dediklerini falan biliyorum bu arada.
Ve sonra şey oluyorsunuz.
Yani olmadı ya falan diyorsun ama oldu.
Aa, tamam olmadı.
Bırak vursun deyip olan okulumda var bu arada. Bırak vursun diyorum. Jüri böyle yaptı. Tamam yeterli bizim için bu kadar dedi. Niye falan.
Bu arada böyle dün öğrendim hatta. İstanbul Devlet Konservatuarı'nda tiyatro bölümünde şeymiş. Daha eski senelerde falan. Bir tane kız içeri girmiş, tamam çıkabilirsin demiş. Çıkartmışlar oynatmadan ve kız kazanmış mesela.
Evet. Ya bazen gerçekten garip değil mi?
<chuckles> Yani
Çok garip ama.
demek ki ben ama oradaki jüriler senin gerçekten bir bakışından, bir duruşundan, yürüyüşünden senin malzemeni anlıyorlar bence.
Anlıyor. Anlıyorlar evet. Ya aslında bu sınav...
Olay yani sadece ezberledim, hadi bir çıkayım oynayayım da değil. Evet gerçekten hani sen çıkarsın, herkesin oynadığı bir parçayı öyle bir oynarsın ki aa derler, tamam. Ama olay sadece o da değil bence. Onunla bitmiyor yani.
Evet. Arkadaşlar dram parçalarını ben bunun dışında birkaç bir şey değinip sonra seni çok merak ediyorum. Onu soracağım. Dram parçalarını çok artık ulaşılabilir bir halde bazı parçalar. Ciddi anlamda bulunabilir.
Evet.
Dram parçaları bize de yazarsınız. Biz de yardımcı oluruz.
Hı hı.
Öneride bulunuruz. Dram parçalarında genellikle dikkat edilmesi gerekenler tamamen okulun yönergelerinde yazıyor. Sınav başvuru tarihleri kesinlikle arkadaşlar kaçırmayın. Bazı okullar başvuruları çok kısa tutuyor.
Evet.
Onlar çok önemli bir nokta.
Insta sayfalarını takip edin arkadaşlar. Sosyal medyalarında mutlaka her dakika paylaşım yapıyorlar. Bugün son gün, bugün işte başvuru için son gün falan diye paylaşımlarda bulunuyorlar. Bunlara özen gösterin. Onun dışında bir komedi, bir dramınız, bir şarkınız, bir dansınız. Bu doğaçlama bir dans olabilir, çağdaş dans olabilir. Ne tür bir şeyden hoşlanıyorsanız. Çünkü ben mesela bir sınavda doğaçlama bir dans yaptım. Ondan sonra jüri kesti benim dansımı. Bana dedi ki bir şarkı açsam onunla dans eder misin dedi. Olur dedim. Bana ne açtı biliyor musun? Yangın var, yangın var, ben yanıyorum Allah falan. Ben onunla dans ettim. Ve çok keyifliydi ya.
Tam da senlik bu arada.
Yani <laughs> çok da keyifliydi yani benim için. Onun dışında arkadaşlar bir de şunu söyleyebilirim. Olmamış olması olmayacağı anlamına gelmez. Ben 3. senemde istediğime ulaştım. Her sene bana çok şey öğretti. Her sene öğrendiğim parçaya bakış açım, parçalarla alakalı durumlarım ve duygularım, psikolojik her şeyim, bedenim, sesim, diksiyonum bile bende her sene daha farklı gelişti. O yüzden bunun bir sonu yok. Oyunculuğun asla biten bir sonu yok zaten. Oyunculuk hep öğrenmekle alakalı bir şey. Hep öğreniyorsun. Bitmeyen bir meslek. O yüzden asla ilk sene olmadıysa bile hayal kırıklığına uğramayın. Vardır bir şey, vardır bunda da bir düşünce, bir hayır diyelim. O yüzden denemeye devam edin. Asla vazgeçmeyin. Şimdi sözü Yağmur'a aktarıyorum.
Şimdi aslında geçen videoda da konuştuk ama hani derinlere inmemiştik. Ben de bir kursla hazırlandım. <clears throat> Ama şöyle yani benimki temel oyunculuk kursuydu. Konservatuvar hazırlık kursu değildi. Ya zaten ben bunu düşünerek de gitmemiştim.
Evet.
Hani bahsettim ya. Ben öğreneyim, hani kamera önünü öğreneyim, işte teknikleri bileyim falan diye öyle bir yola çıkmıştım. İşte sonra o hocaların yaklaşımlarıyla işte kendini bulmak da denilebilir aslında.
Evet.
Dedim ki tamam, ben bunu okumak istiyorum. Orada karar verdim. Yani orası vesile oldu aslında bakıldığında.
Tutku.
Çok da güzel oldu. Şöyle ben karar verdiğimde Haziran'ın sonlarıydı bu arada. Ben de çok kısa bir süre içinde hazırlandım. Ve orada işte dersime bir hoca, bir de bizde şöyle bir şey vardı. Muhtemelen genel olarak bütün kurslarda da öyle. Bir tane hoca en fazla 3 derse giriyor.
Bilmiyorum. Ben de öyle değildi.
Yani bazı yerlerde öyleymiş bu arada. Bizde de öyleydi. Ben mesela derse giriyoruz. İşte o haftaki hocayla yeni tanışıyorum. Hocam diyorum ben hazırlanmak istiyorum. Hani müsait olduğunuz bir an. Bir de benim artım şöyleydi. Bizim sınıf 7 kişiydi.
Çok iyi.
Ve sağ olsunlar 7 kişinin hepsi de hani ben sınava gireceğim deyince hocam Yağmur çıksın dediler. Yani çok teşekkür ediyorum bunun için de.
Ne güzel insanlara denk gelmişsin aslında ya.
Evet gerçekten öyle bu arada.
Bizim sektörün bir yanı da şeydir çünkü of ben yapayım.
<laughs> Geleceğiz onlara.
Buna da sonra sonra. <laughs>
<chuckles> Ondan sonra ben hemen böyle apar topar derste çalıştığımız, o 7 kişinin de çalıştığı bir parça vardı, bir oyun vardı. Dedim ki hani zaten bunun ezberini burada yapacağım. Çok da az bir sürem kaldı. Bunu kullanayım ben dedim.
Hı hı.
Hani çalıştığım şeyde hocalarla baktığım bir parça olsun en azından dedim.
Evet.
Şeyi çok güzeldi. Mezarlığa gidiyor.
Hangi oyun?
Aa, hangi oyun? Onu söylemedim.
<chuckles> Hüzzam.
Hüzzam. Hı hı. Mahpeyker karakteri. Hüzzam'ı oynadım. İşte mezarlığa gidiyor. Kaç kere söyledim sana falan diye böyle. Aslında isyan da değil de kocası ona çok kötü bir şey yaşatıyor. Çok yalnız kalıyor ve orada aslında dertleşiyor onlarla falan. Öyle bir oyundu. Ondan sonra ben bunu seçtim. Hocamla birlikte işte şurada şunu yap, burada bunu yap. Hani düzeltmelerini yaptık.
Hı hı.
Şeyin alt metnini oluşturduk. Tamam dedim. Hani ben bunu oynuyorum dramda, bunu seçtim. Sonrasında ben komedide çok zorlandım bu arada.
Komedi diyorum ya çok zor.
Çünkü diyorum ya hani okuyorum okuyorum. Ulan ben şimdi hani <chuckles> ya kendime yakıştırmadım bir mesela. Öyle bir şey de oldu yani. Çünkü komedi denilen şey zor.
Evet.
Gerçekten dramdan zor geliyor bana komedi.
Bana da öyle ya. Ya belki başkaları da öyle değildir ama arkadaşlar bana da öyle.
Çünkü o dramatiklik bence hemen hemen herkesin içinde var.
Evet.
Herkesin bir yarası var ama komedi herkesin de harcı değil yani şimdi.
Tabii ki. Yok ya bana da çok zor geliyor. Samimi olacağız burada.
Ama yani bir oyuncu her şeyi yapabilmeli. Bu kesinlikle öyle.
Tabii.
Ama hani daha yeni girmişsin işin içine. Çok da hakim değilsin, bilmiyorsun. Ben komedide Agafya'yı seçtim.
Hı hı. Güzel parçadır Agafya.
Evet. Agafya'yı seçtim. İşte birçok talibi arasında kalıyor. Böyle bir şımarık bir kadın falan. Çok da hoşuma gitmişti. O şekilde oldu. Ona kendim hazırlandım ama onu hocalarıma gösteremedim. Çünkü kurs bitmişti o dönemde.
Hı hı.
Öyle oldu. Yani şimdi de mesela tekrar hazırlanıyorum. Şu an çok çok yeni bir parçayla, çok da bilinmeyen bir parçayla hazırlanıyorum.
Yeni bir parçayla. Okurken hazırlanıyor bu arada. <chuckles>
Evet, çünkü ben 21 yaşına girdim geçenlerde.
<chuckles> 16 Haziran geçenler.
<chuckles> Geçenlerde. Özür dilerim.
Ya hayır hayır hiç önemli değil.
O yüzden dedim ki hani 21, çünkü devlette son biliyorsunuz. Bazen şey oluyormuş mesela, kontenjan açılabiliyormuş bu arada ama bazı devletlerde evet, o önemli bir detay.
Bu arada bazı devletlerde aşkım. Onu bir şey yap. Evet evet bazı okullarda.
24 olan da var yani, Eskişehir.
Tabii canım. Eskişehir'de mesela yaş sınırı yok diye biliyorum ben.
Öyle mi?
Evet ben girdiğim sene Eskişehir'de hatta 63 yaşında bir abi geldi ve Hamlet oynadı. Ve gerçekten de çok güzel bir Hamlet oynadı.
Gerçekten mi?
Ve çok duygulanmıştım ben orada.
Aa.
Ve diyorum ya bak gerçekten bir şey yapmanın yaşı yok ya.
Yok yok.
Yaş yok. Yaş her halükarda geçen bir şey zaten.
Gerçekten yok.
Zaman bu.
Hı hı. Ve ben zaten öyle insanları daha da bir destekliyorum biliyor musun?
Tabii ki.
Yani şey mesela işte atıyorum 45 yaşında evli, çocuğu var. Yani bir sürü işi var ama bizden daha çok çalıştığı da oluyor o insanın.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve ben gerçekten helal olsun ya falan diyorum yani.
Öyle ya. Kesinlikle öyle.
Çok hoş şeyler.
Onun haricinde o zaman şeye girelim.
Şimdi nasıl hissettin onu soracağım.
Nasıl hissettik?
Bir de özellerin hepsini denedin mi sen de?
Hayır, özellerin hepsini denemedim.
Hepsini denemedin.
Ama bu sene mesela çoğunu denemek istiyorum.
Çoğunu deneyeceksin, evet.
Hı hı.
Şimdi neler hissettin Yağmur sınavlarda?
Ay.
Geldik en güzel yerine.
Ay. Neler hissettim? Neler hissetmedim ki?
Yağmur.
Bu arada ben ilk bizim okulun sınavına girdim.
Hı hı.
Çok tabii ki ilk bir de benim. Hani senin biliyorsun 3 tane oldu.
İlk deneyimin.
Sen belki biraz daha rahat olmuşsundur artık.
Evet. Ben son senemde gerçekten çok rahattım.
Rahat mıydın?
Evet.
Benim ilk deneyimimdi. Ben girdim. Yani güzel karşıladılar bu arada.
Evet.
Hatta bir tane hocamız şey demişti. Ay ne kadar tatlı ya. Bir de bilinmeyen bir parça. Çok da severim. Güzel falan filan yapmıştı. Mesela o an o tatlı şeyler içinizi rahatlatıyor.
Çok. Evet, kesinlikle öyle.
Bu çok önemli. Yani höt höt olacağınıza bence birazcık daha... Ya çünkü o karşınızda bir şey var ya.
Gülün ya, ben hep öyle diyorum. Evet, jüri var ama ya inan bana sınavdaki jüriyle okulda hocalarınız <clears throat> aynı kişi değiller.
Değil, evet. Ya bu kadar gelmeye de gerek yok bence, asker gibi.
Değiller ya. Evet. Bir de şey diyorum ben hep ya, içeri girdin ya gülün, hep enerjiniz yüksek olsun.
Evet.
Çünkü zaten orada bilerek onu yapıyorlar. Aslında öyle insanlar değiller ki, köklü insanlar yani. Okullardaki tiyatro hocalarına buradan saygılar, sevgiler. Yani gerçekten hani orada sana karşı bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Bunlar nasıl bir reaksiyon gösteriyor, nasıl bir tepki veriyor. Ya şu falan oldu bende mesela. Parçanın şurasından al.
Kafa karıştırıyorlar.
Aynen.
Bakalım yapabilecek mi?
Şu cümlesinden gir. Ne kadar çalıştığını anlamaya çalışıyorlar çünkü. Arkadaşlar burası çok önemli.
Evet. Sonra neyse ben kendi okulumdan çıktım. Bir sonraki işte evime bayağı uzaklıkta bir okuldu bu arada ve ben hiç uyumadım heyecandan.
O heyecanla uyuyamama, o mide ağrıları.
O heyecan. Ve benim kız kardeşim de uyumadı bu arada.
Hiç gerek yok ya. Evet.
Abla dedi, uyursam kalkamam. Birlikte gideriz dedi. Beni yalnız bırakmadı sağ olsun. Biz gittik. Ben de listenin başlarındaymışım. Böyle 7. 8.
Hı hı.
kişi falanım. Çağırdılar, gittim. İşte sürekli bir soru bombardımanı zaten. Hani şey yapıyorlar ya bayağı hani inciğine cinciğine kadar aslında soruyorlar.
Tabii tabii soruyorlar.
İşte dedi, baktı böyle. Senin dedi 2 senen nerede ya dedi.
Bunu da soruyorlar. Bak bunu böyle sormuyorlar. Bana şey diye sordular. Bu yaşına kadar ne yaptın? Neler yaptın? Hangi okulda okudun falan diye. Ama sana bayağı sert sormuşlar.
Evet. Ben de dedim ki yani ben işte Çanakkale'deydim. İşte muhasebe okuyordum falan filan. Niye geldin? İşte zaten burada yaşıyorum. Hani ailemle <laughs> yaşıyorum. Bana göre olmadığını düşündüm.
Şimdi içimden bir şey diyorum da.
Niye sana göre değilmiş? Diyorum hani ben öyle düşündüm. Ve bir özel sebeplerim var dedim ya en sonunda.
Bir de öyle hissedebiliyorsun ya.
Hah yani. Neymiş o özel sebepler falan. Yani abi. <laughs> Ya
Adı üstünde özel sebep.
gel oturalım kahve içerken anlatayım ben sana <laughs> yani. Aa deli etme beni. Neyse.
<laughs> Burayı videonun başı yapacağım bu arada. Sen görürsün. <laughs>
Ondan sonra ha lisen de fena değilmiş falan. Tabii ki falan <laughs> diyormuşum ben de. Çok seviyorum lisemi.
Dım dım falan. Sen güzel ama.
Neyse iyi hadi. Ha, sonra şey dedi tabii. Ne oynayacaksın dedi. İşte dedim Hüzzam, Mahpeyker falan filan. Arkadaşlar tabii ki ben oynayacağım şeyin mesleğini biliyorum. Hakimim yani parçaya doğal olarak. Mesleği ne dedi. Ben santral diyemedim. Düşünüyorum, düşünüyorum. Allah'ım gelmiyor aklıma. Ya gerçekten trak geliyor.
Trak geliyor.
Ya hebele hübele tarif de edemiyorum yani.
Yok, anlatamıyorsun ki.
Santrali tarif edemiyorum falan.
Evet.
Ondan sonra sen dedi bilmiyorsun, oyunu okumamışsın. Sen yalancısın dedi, böyle bana parmak salladı ve bayağı bas bas bağırıyor bu arada.
Bak işte. Bak işte.
Ben bunu daha şu an tatlı anlatıyorum ama bayağı benim ağzıma etti. Neden? Her şeyi söylüyor bana. Sen işte nasıl buraya gelebilirsin? İşte biz seni alacak mıyız sanıyorsun falan filan.
İşte.
Ben zaten kaldım. Gözlerim doldu. Yani ağladım, ağlayacağım. Kasıyorum kendimi. Sonra hadi oyna, ne yapıyorsan yap falan dedi bana.
Gerek yok ya.
Gerek yok, gerçekten yok. O an mesela hala kızıyorum kendime. Diyorum ki neden çıkmadım ki?
Ya oynamaya odaklı gidiyorsun ya.
Oynamayıp hani ya sikerler <laughs> deyip deyip neden çıkmadım?
Ama oynamaya odaklı gidiyorsun ya.
O anda ama düşünemiyorsun gerçekten. Ve ben hani o derler ya Flash TV oyunculuğundan da kötü bir performansla bir yandan zaten ağlıyorum, bir yandan jürileri kesiyorum ve hiçbiri bana bakmıyor. Yani bir insanı bu kadar yok sayamazsınız. Yani siz beni belki çıktıktan sonra bir daha hatırlamayacaksınız ama ben bunu ömür boyu hatırlayacağım.
Evet. Ama ben sizi.
Bunu bana niye yaşatıyorsunuz ya?
Bir de unutmuyorsun. O jüriyi asla unutmuyorsun, biliyor musun?
Unutmuyorsun ya.
Bu arada şey falan da soruyorlar. Daha önce en son ne oyun izledin? Tiyatroda ne izledin? Daha önce hangi oyunu okudun? Ya da genel kültür olarak da soruyorlar. Bana mesela kameramızda böcek var şu an.
Ya da mesela Shakespeare kaç yılında?
Allah yapalım.
Shakespeare işte kaç yılında doğdu? Her şeyi soruyorlar bu arada. Eğer bir de ben mesela arkadaşlarımla falan da konuşmuştum.
Sorabilirler.
Hani bazı devletlerde falan kadroyu soruyorlar. Hani bütün o şeyleri, o okuldaki insanların ismini soruyorlarmış mesela.
Ben denediğimde hiçbiri bana denk gelmedi bu arada. Ben böyle bir soru almadım. Ben genelde genel kültürden aldım. İşte bana 3 tane oyun söylediler. 3 tane oyunun yazarını söylediler. Sonra bana 3 tane yabancı eser söyle dediler.
Hı hı.
Ondan sonra 3 tane Türk eser, 3 tane yazar, şiir yazarı, şair, şiir yazarı.
Hı hı.
Şair yani arkadaşlar. Şair söyle falan dediler.
Hı hı.
O yüzden bu tarz şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Dönemlerine mutlaka bakın.
Evet.
Zaten bir oyun dramaturjisini çıkarmak için o oyunun yazıldığı dönem çok önemli.
Tabii.
Çünkü
Çünkü senin şeyini etkiliyor tamamen.
tabii ki ya her şeyini etkiliyor.
Ona göre şekilleniyorsun yani.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel.
O zaman ne diyoruz?
Başarılar diliyoruz öncelikle.
Sonra
<laughs>
kimse
Alkışlamasa da.
sizi alkışlıyor. <laughs>
<laughs>
Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde tekrar buradayız. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.